Bir dakika, küçük müsün? Peki altı yaşından küçük müsün? Değilsen bu videoyu izleyebilirsin. Ama altı yaşından küçüksen travma yaşarsın ha. <sighs> Arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Granny Legacy'yi Extreme'de bitirerek robot kaçışını alacağız. Evet. Küçükler izlemesin. Bu arada videonun başına gördünüz. Biraz te ne biraz ters galiba. Ben çoğu şeyi aldım. Extreme'de kaçacağız. Allahu Ekber, bastım gitti. Buna da bastım gitti. Ve bitti. Abo. Abo oradan çıkacak. Ben beyinsiz miyim? Ben bir de Extreme'de olduğunu unuttum. Biraz sesi arttır. Biraz fazla oldu. Granny. Granny. Kapan bırakacak. altı yüz seksen iki. yüz altı yüz seksen iki. Aman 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 aman. Nasıl geliyor? Fişek fişek. Arkadaşlar ben keskiyi bulup geliyorum. Keskiyi buldum Allah'a şükür. Şimdi anam ya. Granny. Var ya şu hediye kutusu bana aç diyor da bazen içinden bomba çıkıyor ya. Bir kere oyunu tam bitirecektim. Aç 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 dedi. Ben de var ya. Açtım. Olanlar oldu. Ben de beşinci gündeydim. <clears throat> İnşallah patlamaz diyeceğim de sonra. Hatta açma. Granny görecek mi beni? Gördü ya. Arkadaşlar bu Granny böyle yapacak. Ben evin işlerini yarısını değil de elektriğini kesip geliyorum. Şu an yaptım. Abo ya beni bir de görüyor ya, sinir oluyorum ha. Arkasına flash bellek takmış geliyor ya. Ne flash belleği işte. Motor takmış geliyor ne. Oha. Motordan flash belleği ne anladım. <laughs> Granny'nin başında yılbaşı ağacı var. Ne? Oha. Konuşamıyorum ya. Ya. Of, kapanı koyduğu yere bak. Tamam tamam, sen kapanı oraya koy, koyma. Ben oradan ses yapacağım, göreceğim. Dur ses yapayım, dört dakika oldu ya. İkinci parçası tamam. Şimdi batarya. Bataryaya da yerini biliyorum. Hemen batarya yerine gidiyoruz. Arkadaşlar bataryamızı da bulduk. Bir ses yok. Batarya. Fişek. Yağlı fişek. Ben bunu evin kapısına takıp geliyorum. Arkadaşlar birinci günümüz gitti. Kapana şey yapayım dedim. Kapıya baga girdim. Tabi baga gelince de geldi. Sopasıyla kafama bir vurdu. Bataryayı alıp geliyorum ya. Ama aldım. Şimdi evin kapısına geri takmaya gidiyorum. Arkadaşlar ikinci günümüz de gitti. Arkadaşlar yola beş bin tane kapan koymuş. Bir şey diyeyim mi arkadaşlar? Şu an e, Granny Legacy'de hiçbir bak çalışmıyor. Batarya nerede? Batarya nerede? Abo. Ben size dedim beş bin, altı bin, yedi bin tane kapan koyuyor.
Yine koydu. Yine koydu. Arkadaşlar ben buna yenileceğim vallahi. Gel öldür. Diğer iki videoda yapacağız bunu. Ben buradayken ben burada yapamadım şu anlık ya. Kanlı yüz. Öldürsene oğlum, ben niye kaçıyorum ya? Bir şey diyeyim mi? Dur dur. Arkadaşlar. Bu Lesta'ya geldik ya. Hem de e, zamanımız da var. Gelin size o robot düşmanını göstereyim. Tamam hadi. Size robot düşmanını göstereceğim. Dede, dedeyi de açacağım. Üç kişi beni kovalayacak. Robotu öldürmek. Öldürme var mı? Ben bilmiyorum da. Bu ne? Anam anam anam. Ha. Hemen o modu açıyorum. Neyse şunu da izleyin de öyle açayım. Bir şey diyeyim mi? Ters gözüküyor. Yani özür dilerim. Tokadı vur bakayım. Tamam. Hemen o modu açıyorum. Arkadaşlar açtım. Robot dede. Dede tüfekli ama. Bir de Granny beni kovalayacak şimdi. Üç kişi. Kanalizasyondaki örümceği de say dört. Yukarıdaki örümceği de say beş. Kargayı da say altı. Çüş Granny altı oldu ya. Şimdi hemen o robotun yanına gidelim. Ha şurada. Şurada doğuyordu. Aha. Abo abo. Ateş edecek. Öldük. Kameraya bakın derken öldüm ya. Dın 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 dın. İkinci gün.
Bir şey diyeyim mi? Bunu silahla patlatamıyoruz mu ya? Ben vallahi daha yeni açtım kilidi. Anam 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 anam. Hatta yanına gidince sana bir şey yapamıyor diyeceğim de arkamdalar. He? Nasıl lan? Nasıl ya? O bakalım. Böyle vazo. Dur tamam anlaştık. Tamam vur. Tamam şimdi sarılalım. Tamam tamam sarılmıyorum ben seni. Ee, masanın altından vuramaz ki. Ya ben anlamadım. Berke abi diyordu ki masanın altından vurabiliyor. Anam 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 anam. Uf. Ses çıkmadı ki. Bir de ses de çıkartmıyor. Ha. Din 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 din. Bu ses ne lan? Dördüncü gün. Yüzümüz kanlı. Manlı. Oğlum şu kulaklığın var ya. dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz gündür şarjda. Neredeyse on bin oldu ya şarjı. Hadi hadi gel. Tamam. Bir şey diyeyim mi? Robot seni görünce seni eliyle tutup da öldüremiyor Grande Granny gibi. Ama büyük sorunları var işte. Dede nerede doğuyor? Dedeyi ben açtım ki. Anam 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 tamam. Ha. Dede de gelecek. Dede de geldi. Üç kişi çöz. Bir şey diyeyim mi?
Do you want to play hide and seek?
Git. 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 Lan bomba varmış. Ha alarm. E, anam anam anam. Tuzak tuzak. Ekstra tuzaklardı doğru ya, ben bu modu unuttum. Ha, şunu açayım mı? Patlama. Ya bir de kapan verdi ya.
Granny Legacy bölüm bir. Bu arada. Şöyle bir fake yapar mıyım? Yapamamışım. Ve bunda da öldük. Benim var ya, benim hedefim, ben var ya sade Extreme'da bitirdim. Ama e, böyle karanlık değildi. Ama böyle bu hızda koşuyordu. Bir kere bitirmiştim de. Var ya orada hard zaten biraz kolay. Ama impost mu ne işte. Imposter değil biz ona Among Us'daki. İşte imposter mod. Dede. Dede vur. Granny vur. Granny vur. Ya Granny vur. Ee, vuramaz ki. Vuramaz ki. Lewandowski. Ah ah. Uy, Grandpa gitti. <laughs> Grandpa'yı tekliyor. Hadi robotu patlatalım. Hadi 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 Grandpa'nın silahını. Silah nerede? Silah yok. Ha, bug'a girmiş. Granny git. Granny git. Granny'yi de öldürdük. Çok şükür. Şimdi bu robot ölüyor mu? Bugün bunu, bunu deneyeceğiz. Nerede? Burada. Aa, öldü. <laughs> Öldü lan. Aa, dumanlar çıkıyor. Oha arkadaşlar, bir videomuzun daha o zaman sonuna gelelim. Video like atmayı ve kanala abone olmayı unutmayın. Bildirimleri açmayı unutmayın. Oh, telefon bug'a girdi.